Evet sayın üstadlar, selamlar tekrar. Buraya da hafta tatilini hesap ediyorum. Hafta tatilini konuşmuş idik. Yedinci gün yapılan çalışmalarda bir buçuk yevmiye hesap edilir demiştik. E, zaman aşımı ne zaman başlar? Ne kadar süredir? Hatta altta şey yazıyor. Dikkat ederseniz önümüzdeki haftaya ilişkin. Yani bu, bu tabloyu çok önceden hazırlamıştım ama şimdi önümüzdeki hafta bir şey denk geliyor. yirmi dört on, bu ayın yirmi dördü, on iki gün var. yirmi dört on iki bin yirmi ikide yirmi dört on iki bin on iki ile yirmi dört on iki bin on yedi aralığındaki gerçekleşmiş bütün fesihlerin zaman aşımı süreleri doluyor. Bakın aralıktaki ücreti buldum, katla çarptım, otuza böldüm. Böylelikle bir yevmiyesini bulmuş oldum adamın iki bin on ile iki bin, şey iki bin onun ilk altı ayında. Şimdi ben U B G T'yi yirmi üç Nisan bir Mayıs'lara hesap ediyorum. Yılın ilk altı aylık döneminde dört tane genel tatil günü vardır. bir Ocak, yirmi üç Nisan, bir Mayıs, on dokuz Mayıs. İşe iade sonrası istekler. Şimdi üstadlar biliyorsunuz iş kanununda diyor ki işte geçerli olarak feshetmek gerekiyor falan işçinin normalde hani bir işveren olarak e, işçinin işi e, iş akdini e, geçersiz bir sebeple feshedemezsiniz. Geçerli olması gerekiyor. Diyelim ki iş akdi feshedildi özetle. İşçi de gitti mahkemeye müracaat etti ve dedi ki benim iş akdimi geçerli olmayan bir yöntemle ya da geçerli bir sebep olmaksızın iş akdim feshedildi. Dolayısıyla ben işe iade olmak istiyorum, işe iade edilmek istiyorum diye mahkemeye müracaat etti. Arabuluculuk faaliyetinin en önemli parçası olan arabulucularla ilgili şeyde kanunda bir sürü yaptırımlar var diyor. Sicilden silinmeler falan var diyor. E, onunla ilgili de diyor artık hani bu olay olmuş, davacıya bir şey yükletilemez. Ee, davalı eğer şey yapıyorsa gitsin bu kanuni düzenlemeler çerçevesinde arabulucu ile ilgili bir şeyler yapsın gibi de tehditvari bir şey de var, sonuçta var. Evet, işe iade davasını açtınız. Ha şey sorarlar. Der ki mesela normalde bir ay içerisinde arabulucuya müracaat, iki hafta içerisinde de son tutanaktan itibaren iki hafta içerisinde de davanın ikamesi. İşte bir diğer şart belirsiz sözleşme, belirsiz süreli sözleşmeyle çalışma şartı. Belirli süreli çalışanların işe iade hakkı yoktur. Ee, işveren vekili olmama şartı, üst düzey yönetici e, ya da işveren vekili, özellikle işçi alım çıkarım yetkisine bakılır bu dosyalarda. İşveren vekili e, kavramı biraz teknik bir tabir ama çok, e, çok denk gelen bir şey değil ama e, işveren vekillerinin işe iade hakları yoktur. E, ve en sonunda da e, fesin geçerli bir sebebe dayanıp dayanmadığına bakılması gerekiyor.